Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Redrooms'a geleceğim dedim ya. Şu videoda 2 dakika söz ederim. Bir dahakine Hero Redrooms'a gideceğiz dedim. Ama 10 like'ye dedim. Kaç like geldi bak. Bakın. Yani kardeşim, sizin için o kadar video çekiyorum hasta <coughs> halimle. Siz hala bir like atın be. O kadar uğraşıyoruz. 1.0 değil miydi lan bunun adı? Ara değişti. Tövbe. Ya ben yanlış yere mi geldim ya? Benim amacım buraya gelmek değildi. Ha. Koş koş. Hanım ne yapıyorsun? Kapıya sıkışmasın. Bambuni. Ya ağabey biraz hızlı ol lan. Ağabeyim yavaş biraz. Aslında ben mi yavaşım böyle hızlı olmamakta? Oha. Artı X lan. Backrooms artı X. Ha.
Abi. Ya ben bu levele geldim. En çok sevmediğim level bu çünkü benim. Ama en kötü level diyebilirim. Çok kötü level. Yerde su var. Bundan sonra nereye geleceğimi hiç bilmiyorum. Bu levellere geldiğimiz için biliyoruz. Beyler 2 dakika durun, ben buraları bir kesem level room'a falan. Beyler yanlışlıkla geldim level 4'e. Ay. Önceki videodan tabi bilirsiniz, buranın çıkışı çok kolay. Buradan giriyorum böyle. Buraya gidiyorum. 4.3'e atıyor. Dekalı. Dekayı. Nasıl çevriliyorsa hiç bilmiyorum. Abi bu levelle ilgili bir teorim var. Abi bu level gerçek hayat gibi. Yoksa bu level gerçek hayattan mı alındı lan? Aklıma bu geliyor. Thalassophobia. Hiç sevmediğim levele gelir. Ha, gemi sandım. Oho. Beyler level 7.7'ye gidip ben oradan 7.7'yi hiç göstermeyeceğim çünkü 2 saat uğraşacağım oraya o varlık yüzünden. Ben ondan sonra hemen sizi kahve sistem veya level 9'a gidem be. Level 9'a hemen gidelim. Haydi görüşürüz kanka. Sohbet etmiyorum. Şimdi burada kesiyoruz. Ha, ben galiba biraz fazla level gitmişim arkadaşlar. Var ya havuza geldim lan yanlışlıkla. Of, orası en kötü level diyebilirim. 2 saat buraya geçmeye uğraşacağız şimdi.
Hemen de buldum. 21 atar mı? Hadi 21'e at da. Hadi attım yaşayayım. Düşünsene 20'de bitiyormuş. Ha? Number Doors. Burası en sevmediğim kötü level. Burayı biliyorum. En kötü level bu ya. -2. -2'ye gitmem. Hiç. 18? Ne? Şimdi Memories. Burası ne? Ha, buraları şey diye yapılmış değil mi? Şuradan 80 santimlik bir tane varlık gelecek şimdi bize. Ha, evet gerçeksin. Altta yazı yazıyormuş lan, ben onu 2 saattir okumuyorum. Ama okumak da istemem. Ne? Velet dünyası. Dream lan. Rüya burası oğlum, rüya gerçeklik değil burası yani. Gerçeklik. Ha. Doors? Beyler ne ara Doors'a geçtik bir de? Oğlum Doors değil mi burası? Şimdi 2 dakika kesit atmaya gitmem ben oraya. Ta Doors'a. Ben galiba bayağı fazla abartılı levellere gittim. Happy birthday Mike. Hayır. Ah. Yok yok yok. Ha? Koridor. One. A. Crowwise Space. Bu ne lan? Bitter çikolata mı hocam burası? Bitter çikolata gibi gözüküyor ama harbiden bitter çikolata mı? Lan yerim yoksa. Lan!
Lan! Lan hayır! Ölüyorum! Aa! Lan.